Hele ver. Hele nasıl yiyor baba? <laughs> Tuzağa bak. İçinde arkadaşlar bakın. Bu var ya, bu bizi perişan etti. Nasıl yiyor, nasıl yiyor?
Yiyor mu?
He.
Acıkmış kans. Onu av tarafa at gitsin.
O bu içeride de beslenir o.
Tabii canım.
He?
Kansınız içeride de beslenir.
Evet. Bunun haline bak. <laughs> Ama nefessiz kalır değil mi?
Tabii canım. Belki yine kuracağım, belki yine kurur.
İyi kurmuşsun ama.
Buraya bırak gitsin oğlum.
Hadi.
Al kanka, sen daha git. Ver bizim bisküvitimizi, sen kendine yer bul. Yine tutacağım.
<laughs> Hele buna, hele bizim işe, bizim işe.
Bizim eşek de kurtulmuş.
Lan sen ne yapıyorsun lan? He? Hepsini düşürmüşsün buralara. Onu da at düşürttü ha. Vallahi at çekti çıkarttı. Bulmuş arkadaşını, bırakır mı da? He? Parmağımı bir tutarsa ben biliyorum. Arkadaşlar çadıra geldim. Ulan çubuğu düşürdük. Çadıra geldim arkadaşlar. Şöyle torbanın içine çay falan koydum. Şimdi babamın yanına gideceğim. Onunla bir çay içeceğiz. Şöyle Yeriş'le Karabaş da benle arkadaşlar. Yukarıya doğru gidiyoruz. Bakalım. Umarım hayvanlarımız durur arkadaşlar. Bir bardak çay içeriz. Çünkü bayağı bir üşüdük, bayağı bir donduk arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Üstümü falan da bir değiştim. Bayağı soğuk arkadaşlar hava. Anlatılmaz, yaşanır. Biraz açtı gibi ama yine bulutlar var. Akşama doğru tekrar kapatacak gibi. Umarım kapamaz. Oğlum. Lan. Eşek kadarsın lan. Aslanlarım benim, aslanlarım.
Ulan make-up giymeyi unuttum. Bu lastikler abi ayağıma vuruyor arkadaşlar. Parmaklarım hep şişmiş, yemin ediyorum. <laughs> Bu kırmızısı bundan büyük ama beyaz olan Yeriş şeydir arkadaşlar. Diğerinden daha böyle şey, yürekli, cesaretli bir köpek. Kurt falan olduğu zaman daha şu karşıki dağlara kadar çıkıyor. Valla diğeri hem nefessiz kalıyor hem de bunun yanında biraz güçsüz. Bu daha cesaretli. Bu küçücük boyuyla daha bir yaşını doldurmamış. Karabaş'a kafa tutuyor arkadaşlar. Yeriş. Gel oğlum. Yani daha bir yaşını doldurmamış arkadaşlar ama güzel enik yani. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Ağız mağaz hep basık, baksanız arkadaşlar. Annesi belli de babası kim o bilinmiyor arkadaşlar. <laughs> Ulan babana çektim, annene mi çektim bilmiyoruz ki. Bunun babası çok tehlikeli bir köpekti arkadaşlar. Adam ısırıyor, kurt ısırıyor. Na na vira diçêre. Kîjan ava? Ava oha zivirî bejêr. <clears throat> Erê erê. Em ku bixwin? Ev dara ho bikişe ho. Ay ho neça. Na na, deve şov ki da diçêre ho. Bervî me. Baba. Dar ora bol heye endota.
Tamam bikem yan vira bugün yan civi ortaya da. Tamam. Arkadaşlar Kürtçe bilmeyenler kusura bakmasın. Babam dedi hayvanlar ne tarafa geldi? Bu tarafa mı döndü? Yukarıya doğru mu çıktı? Ben de bu tarafa döndü dedim. Şöyle. O da şu yukarıda arkadaşlar. Gelip bu karşıda çay içeceğiz. Şurası da görünsün diye. Burada da hayvanlarımız var. Bakın işi bilen köpek nerede arkadaşlar? İnşallah görünür. Ta şurada. Kameramız da iyi değil ki arkadaş. Ta şurada arkadaşlar. Geliyorum bir fırtına, gidiyorum bir fırtına. Zor arkadaşlar çobanlık, yemin ediyorum. Hevesle anlatılır, işkenceyle yaşanılır arkadaşlar bu iş. Baba, bugün yağmur bizi perişan etti ya.
Perişan etti ya, etmedi oğlum. Çok yorulduk. Bir bardak çay hak ettik yani.
<laughs>
Mal da güzel oturuyor heresi bir yerde. Hiç bize ne getirdi? Çay getirdi. Of.
Bu bizim fener.
Fener getirdin mi?
Bir tane getireyim.
Bir tane?
He.
Yeter.
Yeter, o şarjda bir tane vardı zaten. Diğerlerinin şarjı yok.
Of.
Çikolatalı mikolatalı baba.
Evet. Bakayım hele içinde ne var ya. Tamam, iyidir. İyidir, iyidir. İdare ederiz. Bu yorgunluğun üstünde gider yani.
He, bir tane de kafa çay demledim baba.
Güzel.
Dedim demli olsun.
Güzel yaptın.
Bizim diğer mal nerede? Şeyi gönderdik de. Baran'ı.
Arka tarafta.
Hey, Rımak, ro.
Astiyam.
Valla zahmet ha. Ney mozgo merdin jü de şunu zıngıldakın ne?
Evet, doğru. Ben de şekerle çay içemiyorum şahsen.
<laughs> Hak ediyorsun baba. Hadi, hadi, hadi. Gel bakayım oğlum. Aslanım benim, aslanım. Bunlar sayesinde rahatız arkadaşlar. Gel. Yapacağım, gel. Gel, gel, gel. Şimdi bakın arkadaşlar. Şşt, dur. Hu hu. Hu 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 hu. Sen tam bir şerefsizsin ha. Eşek kadar arkadaşlar, bizim kadife kadar. Bu değil, bu küçük. Daha zaten yaşı da bir yaşını doldurmamış. Ha. Varsa meydancı eşeği olan getirsin arkadaşlar. Varsa meydancı iti, pardon, eşeği olan varsa getirsin arkadaşlar. Teke tek. Kadife. Ha, bizim hayvanlar da o karşıda. Babam da dengbêjî söylüyor arkadaşlar. Hele gel yanıma. Hele gel yanıma. Sen ne yapıyorsun lan? He? Sen buralarda geziyorsun, dolaşıyorsun, keyif senin keyfin. Bakayım boynundaki ip seni sıkmıyor mu ya? Keyif senin keyfin. Şimdi tatlılığına bakın arkadaşlar. Kırmızı köpeğe aşık arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey ne gördüm ne de duydum.
Ay, benim kadifem, benim kadifem. Kırmızı köpeği ısırıyor, kovalıyor, oynuyor, ne bileyim. <laughs> Bak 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 şimdi. Yaptığına bak şimdi, bak bak. Ha? Eşek kadar ha. <laughs> Oğlum senin kadar lan. Tipe bak ya. Huhu. Saatimiz 10.30. Hayvanlarımız şu şekilde yemiş ve yatmışlar. Benim aslanlarım, benim aslanlarım. Hadi oğlum, burada değil, burada değil, gidin. Yerinizde yatın lan. Şş, hadi oğlum, hadi. Ha. Şş. Ha. Maşallah benim aslanıma. Ha. Hadi oğlum. Çık, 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 çık. Ha. Bakalım kaç tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20. 23 tane olması lazım da. Ha! Yattıkları için tam belli olmuyor. Ha! Ne paşam? Bunun karnına bakayım. Aferin. Aferin. Yiyin paşalarım, yiyin. Bak bakayım. Sen hiç karın vermiş misin? Bu 2 gündür karın vermiyor arkadaşlar. Buna bir hap vermek lazım. Evet. Ha, hadi oğlum. Hadi oğlum, aferin. Bunun da karnı çıkmış. Sana bakayım. Bunun da karnı çıkmamıştı ama yavaş yavaş sanki güzelleşiyorsun. En zayıfları arasında arkadaşlar bu. Oo. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Oh. Ha. Bakalım şöyle.
Ha! Şiş! Ne biçim dalmışsın lan? He? Şerefsiz. Şş, hadi oğlum. Bakın arkadaşlar. Doymuş hayvanlar nasıl belli. Elimden gelse bunları sabaha kadar otlatacağım. Fakat yeter arkadaşlar. Bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var. Ha! Ama onlar da dinlensin yerlerinde. Güzel güzel. Hadi oğlum. Hadi. Şöyle bir tane fare. Önden iki bacağı yok arkadaşlar. Buna biz tavşan arabası diyoruz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama çok tatlı bir şey. Evet, gece yağmurun altında hayvanları bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ayaklarımızın hali. Hayvanlar, altızı. Hayvanlar hep perişan arkadaşlar. Ama elimizden gelen bir şey yok. <clears throat> Hadi oğlum, hadi. Ye, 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 ye. Yer. Tamam, bunu da bağlayayım. Evet arkadaşlar, Baran, senin bugün durumun nasıldı?
İyi.
He?
İyiydi, güzel.
Bugün Baran'ın da doğum günü arkadaşlar. Baran, doğum günün kutlu olsun koçum.
Sağ olun.
Vallahi daha başındayım. Kimse bizim doğum günümüzü kutlamıyor değil mi baba? <laughs>
Aynen öyle. Çikolata verdik en azından. Çikolatayla kutladı.
En azından çikolatayla artık kutlamış olduk değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, 15 yaşındaki Baran. Şimdi bunun yaşıtları keyif ediyor. Bizim Baran da dağ başında doğum günü. Kader utansın be Baran. Dostlar, videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım dağı, taşı, doğayı, ovayı <laughs> beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çiçeklerin içinde güzel bir yerdeyiz. Havası temiz ve hoş bir yer arkadaşlar. Fakat bu videoyu izledikten sonra gaza gelip sakın çobanlık yapmaya gelmeyin arkadaşlar. Çünkü her şey göründüğü gibi değil. Her şey göründüğü gibi güzel ve kolay değil.
Bu hayvanlar böyle kolay otarılmıyor arkadaşlar. Çok riskli ve bayağı meşakkatli bir iş. Bir sürü insanın derdini, sıkıntısını çekmek zorunda kalıyorsunuz. Bir sürü insanın egosunu doyurmak zorunda kalıyorsunuz. Kişilik karakterini doyurmak zorunda kalıyorsunuz. Bu tecrübeleri kazanmanızı istemem arkadaşlar. Bunun yerine daha güzel bir meslek öğrenip kendi işinizi kurun ve kendi işinizi yapın arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hayvanları mutluyor fakat derede de durmayanlar var gördüğünüz gibi. Yani bayağı sıkıntılı bir iş. Yağmurda, çamurda, hastalıkta ne olursa olsun bir gün bile izniniz yok. Arkadaşlar size biraz çobanlığın dezavantajlarından bahsedeyim. Biz burada hep avantajlarını, hep böyle güzel yerleri, güzel şeyleri gösteriyoruz. Bu size ilham kaynağı olmasın lütfen. Yapmanız gereken en son meslek olsun. Çobanlıktan önce okuyun, güzel güzel meslekler edinin arkadaşlar. Ben de üniversite mezunuyum, ben de okudum ve mesleğimi elime almama az kaldı. Hayırlısıyla sınavdan sonra sonuçlar da açıklanır. Ben de güzel bir işe girer. Artık hayatımı bir mesleğe adarım arkadaşlar. Fakat yine de sizleri bırakmayacağım. Yine de köy hayatından vazgeçmeyeceğim tabii ki. Çünkü köy hayatı bizim için bir parça arkadaşlar. Bizim doğup büyüdüğümüz yerler, köyler. Hiçbir zaman bunları göz ardı etmememiz gerekiyor. Fakat bu videoyu, bu açıklamayı yapmamdaki amaç insanları çobanlığa teşvik etmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü insanlar bu çileyi çekmesini istemiyorum insanların. Tabii ki de bu işi yapacaklar. Tabii ki de bu iş yapılabilecek bir iş. Ama yapmanız gereken son şey olsun. Küçük kardeşlerime ve değerli dostlarıma buradan seslenmek istiyorum. Abilerim bilir, yapanlar bilir. Çobanlık sabır isteyen, azim isteyen ve yılmamanız gereken, yeri geldiği zaman <laughs> ağlayabilirsiniz ama ağlamamanız gereken durumlarda kendinizi sıkmanız gereken bir meslek arkadaşlar. Ve hiçbir zaman geri gitmemeniz lazım. Eğer bu işte geri adım atarsanız bayağı sıkıntı yaşarsınız. Bu sebepten dolayı çobanlığı sizlere tavsiye etmiyorum. İzin gününüz yok. Hasta olduğunuz zaman evde değilsiniz arkadaşlar. Kulağıma sinek kaçtı. İzin gününüz yok. Hasta olduğunuz zaman evinizde duramıyorsunuz veya başka birisi sizle gelip bu hayvanları otarmayacak. Bu hayvanları her gün her gün sizin otarmanız gerekiyor. Bunları göz önüne alarak bu mesleğe bakın. Sadece bu videonun çiçeğine, böceğine, güzelliğine, dağına, taşına, havasına bakıp çobanlığa özenmeyin. Hayvancılık güzel. Tabii ki de bu meslek çok iyi bir şey. Yani hayvanlara bakmak, hayvanları sevmek çok iyi bir şey. Fakat çobanlığa yapmayın arkadaşlar. Uzun yıllarda çobanlık yapan biri olarak bunu size söylüyorum. Umarım bu da size faydalı olmuştur.
Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.